Dedem oyun oynuyoruz.
Şimdi dedeyle ne oyun oynuyorduk? Tahmin oyunu.
Tahmin oyunu.
Evet Eyüp, bir sayı söyle. Dedem versin sana, gözlerini kapat.
Hayır ben verdim. Ben aldım kendim.
Tamam, gözünü kapat. Al bakalım bir tane.
Tamam. İç.
İç bakalım, nedir o? Gözün kapalı.
Bakmayacaksın içine. Tamam. Nedir?
Paylaşıyor.
Hangi meyve suyu? Ne demiştik? Soğuk çay mı, karışık mı, portakal suyu mu?
Kayısı.
Dedesi karışık mı? Dene bakalım. Evet, karışık bildi. Bravo Eyüp. Onu çıkartalım.
Sen bak bir gözlerine be.
Hayır bakmadım.
<laughs> Hayır, bakmadı dedesi.
Ya Nino.
Tamam, o bir şey değil annem. Bırak kardeşini.
Bitmedi bu gitti.
Tamam.
Anne dedem bunu attı.
Sıra dedesi dedede. Onu al, o gitti. Dedesi kapa gözlerini, al bir tane.
Dur hayır.
Tamam, o dokunmaz anne.
Süt. Şu.
Su.
Su. Bak bakayım Eyüp, su mu? İç bakalım.
Evet.
Süt.
Su mu?
Evet.
Bildi dede. Şimdi sıra Eyüp'te. Eyüp gözlerini kapat.
Ama gözlerini kapatacağım.
Hayır dur.
Kapat gözlerini. Hayır hayır kapatacağım.
Süt bu.
Kapat lütfen.
<laughs>
Bakma. Hayır. İlla onu alsın. Be. Kapat gözlerini be. Yok kapatmazsan açmam.
Tamam dedesi, kapat.
Hayır.
Kapattım.
Kapattı dedesi.
Göreceğim, bir daha göreceğim. Tamam kapattın, hadi iç.
<laughs>
İç. Tamam. Nedir?
Ben içmedim.
İç hepsini zaten, sen içeride sonra farkına varın. Tamam yeter be yeter.
Ne?
Gözlerine bakma içine.
Benim suyum.
Hayır söyle nedir?
Mandalina. Benim.
Mandalina mı? Dedesi bak bakalım.
Hayır bu şeftalidir.
Evet, soğuk çay şeftali.
Bu soğuk çay bulamadın.
Dedet dedet.
Size bak.
E iç bir de sen göresin. Yalan yapma bana.
Soyutay.
E bulamadın.
<laughs> Sıra dedede.
Bırak dede de içecek.
<laughs>
Şimdi ben kapattım.
Kapat.
Soyutay.
Tamam al, aman baba ver çocuğa soğuk çay, yanmasın.
Alsana.
Al. İş, iş gene hep.
Alsana. Dede alsana. Hayır dede bunu aldım.
Kimi ben bilirim kimi alacağım.
Bu.
Söyle.
<laughs>
Bu.
Alayım.
Evet. Ay bu değil bu. Bu değil bu. Bu.
Be kim o soruyor?
Hüseyin.
Ben aldım bunu süt.
Eyüp bak bakalım süt mü?
Süt. Evet. İç bakayım. O da süt içmez ki.
Süt.
<laughs> Bu süt hayatında hayatında süt içmedi ki.
O benim sütüm.
Tamam tamam tamam.
Süt oldu benim elimden.
Süttür süt al. Al.
O benim sütüm.
Al sütü.
O senin, al sen. Al senin sütü. Ver onu bana. Ver onu. O birini ver de. İşte ondan.
<laughs> İşte onu da. Evet Eyüp bak bakalım neymiş o.
Dede dede bir papa.
<laughs> Tamam.
Süt istiyorum. Dede bir papa dede dede.
E bu da
Kapattım ver.
Papa benim de ay benim de.
Ha tam kapattım.
Şimdi ben
Nedir o?
dede. Ee,
Ha onu da bilmem.
<laughs>
Ve dökeceğim be.
ya işte.
Ha sütü içti mi o?
İçmedi ben, nedir? Nedir o? Eyüp, Eyüp söylesin.
Söyle nedir?
Ee, ben benim.
Gene mandalina.
Tamam.
Ben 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 içmek istiyorum.
Bir şey. Be Eyüp. Aslında buna bir iki veriyor. Sütü verecek.